Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Ümit. Sizlerle beraber bugün G T A oynamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şurada haritada L ile göster-, gösterilen yere geldik. Bakalım burada başımıza ne gibi bir görev gelecek. En son hatırlarsanız ki Vlad'ı öldürmüştük. Başımıza pek iyi şeyler geleceğini sanmıyorum ama bakalım.
What up, ring my bell, star?
Bu ne ya?
What up? Uh, it's Nico. Nico?
Bu kim ya?
Yeah, me meet hard last night, you know. Me so come here, just hold on. What?
Ne diyor lan onlar orada? Hiçbir şey anlamadım valla.
Uh, what, what, Nico? Hey. Glad to see the man.
Ben burada tekrardan size özet geçerim arkadaşlar.
I'm the man rum. Oh? My deal for make it.
Evet arkadaşlar, Roman'dan bahsettiler.
I start down Avenue in a Willis.
Ee, sadece biraz da sürüşe çıkacağız. Muhtemelen şu alt yazıları ben tekrardan kaçıracağım ne olduğunu.
Herb don't do too well for my under my eye coordination.
Bakalım başımıza ne gelecek diye insan merak et-, etmiyor değil.
Look where they going! Run it!
Biz neyin, bir şeyin apartman bloğuna gidecekmişiz.
So you want some? I'm sure.
Ulan dön.
The man I keep the windows closed.
Sen de böyle dön. Dön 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 dön. Aferin şöyle ha.
And box, see? So what?
Hop, tamamdır.
Buy some cali barbecue sauce, you know?
İlerle bakalım.
Don't know if
Arkadaşlar ben buradaki arabalar çok kötü. Hani arabalar cidden kötü.
I major foreigner, they don't Who arranged this deal?
Ya da benim şoförlüğüm çok kötü.
Some arbitrage in the crew. Bad man know them a long time, but think them if this was wrong,
Lan bu ne? Böyle araba mı gider burada? Lan ben de insanım lan. Acaba birilerini öldürecek miyiz merak ediyorum yine.
you know what kind of shit bad man gonna lay up on them door, you know?
Bu ara nedense bağışlayasım var insanları.
I don't know.
Kimseyi öldürmek istemiyorum.
Smoke hard.
Sonra kötü etkileniyorum. Siz de kötü etkileniyorsunuzdur muhtemelen. Ben ne saçmalıyorsam neyse.
I really don't trust
Bakalım geldik buraya.
Go round the back in case one of them try to get jumped and run off with the ganja. Keep out of this vehicle, we might need to get out of here quick.
Arabayı hazırda tutacağız. Anladığım şey bu. Adam orada. Ulan dur sen geri git bakayım. Birine mi ezeceğiz lan acaba?
Sure, they have no stuff, you know, they try to take my coin. I still got it though. Finish them if them try to come out and back. I got the front covered.
Ben ön tarafı almışım.
Everything crash, person, run, yeah! Yo, hey, yeah!
Ben bunu arabayla ezeceğim mi? Harcayacağız. Uyuşturucu. Sen kime eziyorsun lan? Sen kimsin lan? Yavşağa bak. Seni ben sokaklarda harcarım çocuk. Bak bak adama bak ya. Sen kimsin lan? Neyse hadi paranızı da almayacağım. Sizin lanet olsun paranızı, paranızı istemiyorum, tamam mı? Ulan bu araba geri geri nasıl gidiyor?
Bildiğiniz ufacık alanda manevra ettik lan. Çok kolay oldu lan bu görev. üç tane uyuşturucu tacirine şey yaptık. Harcadık. Gel hacı gel. Ulan ben buradayım salak herif, sen nereye gidiyorsun? Heh, ulan ben senin harbiden kafana bir tane sıkasım var ama neyse yapmayacağım. Adamın yürüyüşe bak ya, hantalayı.
I got them. You're real bad man in a Nico. Respect. Forward Savannah Avenue in a Meadows Park.
Seni gidip pis ayyaş, çekil önümden. Koşun koşun. Arabadan hızlı mı koşacaksın lan? Al çarparım da böyle.
You're a bad boy, Nico.
Adama bak ya.
I don't know what I would be doing without you.
Yalnız yapay zeka sanki o konuda birazcık kötü gibi. Ulan etrafta o kadar adam eziyoruz.
All right. Drive while I black up somewhere, brother.
Arkadaşım bunlar nasıl?
Rascal, you can call a bad man.
Ulan o cip güzelmiş yalnız ha. Yalan demeyeceğim, o cip güzelmiş.
A dead fool.
Şimdi.
Boy, no match for I and I. Nothing. What you doing? Here we be. Are you with me, brother? Yes. I'm gonna put some road boy in the ground.
Evet, Jacob'la beraber gideceğiz. Hadi gidelim bakalım.
All right, bro, get behind me. All right, you ready? I want to set this place on fire to blood clot.
Hmm. Öl lan sen de, ne ölmez herifsin anasını satayım.
You can't get a shot on the boy. Check the window. You see him up there?
Ben vursana be adam. Vurmayın lan beni. Ha, ölsen de be adam, Allah Allah. Normal geberdim lan pislik herif.
The one shot. See, and I get them all. Yo, make me broke out there. Take some more stone turn up.
Arkadaş ben kimseyi öldürmek istemedim. İstemedikçe niye herkes ölüyor? Neyse şu cam paketini de aldık da iyileştik bari. Hadi gidelim bari. Burada shotgunlı bir herif var ya. Evet güzel oldu. Hadi gidelim. Arkadaş ben kimseyi öldürmek istemedikçe niye herkes ölümüme geliyor? Hiçbir fikrim yok.
Chop!
Gel bakalım.
Them too late to stop I and I. We go back to the shop.
Real bad man, I'm happy with this and thing.
Şimdi bana bir yol çiz harita. Ben nereye gideceğimi bilmiyorum. Ha.
Don't mention it. It was a pleasure. I look out for bad man like how you look out for Roman.
Oh oh.
Got be the ticket Light is not thing in a style.
Bir arabanın öyle kayması. Bir arabayı benim sürüyor olmam. İşte bunlar hep tesadüf.
Yo, Jacob,
Bunlar hep tesadüf arkadaşlar.
et cetera, et cetera. Open the damn eyes. Then but I and I follow.
Ne diyorsun lan?
See?
Bir de bu adamın konuşması beni cidden uyuz ediyor ya.
Stop a man to give us school.
Hareketleri zaten bir kere mıy mıytı.
Sometimes hard.
Ha, polis de var. İyi, polisten şey yapmaya gerek kalmadı, güzel.
Mistake myself.
Arabanın lastikleri ne güzel oynuyor öyle ya.
For real. I know you're right,
Ulan kaç tane uyuşturucu taciri var.
Thanks for everything. Give this little something and say, yo, we appreciate your assistance, see? The talk to your soul.
Yo de ve hayatta devam et dedi. Adam bize bildiğin yüz yılın dersini verdi lan. Hadi gidelim. Evet şimdi bana görev verecek bir baba yiğit yok mu? Ulan görevler mi bitti? Roman arasana beni. Sende kesin iş vardır ha, ben şöyle Roman'a doğru gideyim. Ufaktan ufaktan gidiyorum. Bir sonraki görevi buradan uçar mıyım ben? Allah harbiden uçarım ha. Ne yaptım lan ben öyle? Mouse'u kullandım, bir şeyler yaptım. Bu radyoymuş. Radyoyu kapatalım. Radyo ile işim yok. Radyo nereden kapanıyor ya? Arkadaşım radyocum kapanır mısın canım benim? Kapatamıyorum seni. Allah Allah. Heh, Roman arıyor.
Roman, I'm here. What are you doing? Why do you whisper?
Adam bizi çağırıyor. Nerede? Heh, gördüm. Ve araba yanıyor. Çık arabadan. Ölmek istemiyorsun. Çık lan çık. Bırak git arabayı. Şuradan şu kamyoneti al. Ben Roman'ın yanına gidince arkadaşlar size yazarım. Aman ya, ulan size yazarım ya anasını satayım ya. Size haber... <laughs> Neyse işte anladınız, videoyu keserim, orada görüşürüz. Bir türlü konuşmayı beceremedim anasını satayım. Evet arkadaşlar tekrardan merhaba. Şu Roman'ın yerine yaklaştığımız için yaklaştık hatta. Bakalım başımıza burada ne gelecek. Ben şöyle gireyim şuraya. Crime and Punishment. Suç ve ceza. ceza. Çok tanıdık geldi. Bu adam burada ne yapıyor ya? Ben size buraları özet geçerim tekrardan.
Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Şimdi bir tane polis arabası bulacağız da polis arabası bulmadan önce tabii ki yapacağımız şey var. Buradaki eve getirildik. Bizim Roman'ın yanına gitmiştik hatırlarsanız. Aa, şey yapmak için. Bir tane mesela polis arabası geliyor. Aa, Roman şeyde saklanıyordu hatırlarsanız. Polis arabasının içinde saklanıyordu. Aman polis arabası diyorum. Çöp konteynerinin içinde saklanıyordu. Sonra onu şey yap, ben de şunu çalayım dedim ya. Harbiden çaldık.
I hear the police car. What now?
The van is driving around South Broker. Pull it over, take it to our lockup on Duke's Drive.
Be more specific. How many vans you think there are in South Broker?
That is a problem for you and your cousin. Not me. Keep pulling vans over until you find the T V. Goodbye.
Evet, birazcık sanırım zamana karşı yarışımız var şu anda. Bir ona bakalım. Ha, Roman şeyde saklanıyordu. Çöp konteynerin içinde saklanıyordu. O sırada da biz de konuşurken işte Vlad'ı öldürdün sen ne yaptın manyak gibisinden. Bir dakika ben şeye bakmak istiyorum. Haritaya. İkinci sağ, sonra sol. Tamam. İşte Roman'ı niye öldürdüm, aman Vlad'ı niye öldürdüm manyak, işte onun güçlü adamları var vesaire vesaire diye sayıklarken biz de işte Vlad'ı öldürenlerle çalışacağız gibisinden laf ediyorduk. Hop. Ben dur. Pull over the van diyor. Van nerede? Ben bir şey mi yapacağım bu van'a? Arkadaşlar ne yapıyorsun ya? Ulan arkadaş nasıl sıkıştım ben buraya ya? Bak seni vallahi vururum. Heh. Benim burada kaçırdığım bir şey mi var acaba? Sonra bizim o silahlı adam geldi. Şeye tıktı. Neydi onun adı? Heh, şimdi oldu galiba.
Get the fuck out of here.
I don't want no trouble, buddy.
What you got back there? B Bs? Show me.
You're gonna be disappointed.
Fuck! Nista.
Ya şerefsize bak, polise vuruyor ya. Ben şu polis zımbırtısını açayım da şöyle gideyim valla. Bir dakika, bu arada haritaya ben bir daha bakmak istiyorum. Hmm, bir tanesine şöyle gidebiliriz. Tamam. Ondan sonra adam bize ne yaptı? Ha, bodruma soktu. Biz de işte adamı ikna etmeye çalıştık. İşte Vlad pisliğin tekiydi falan. E, aptal bir adam değildi. O yüzden öldürdük. İşte onun yerine senin için çalışabiliriz gibisinden laf ettik. Bizim kuzenimiz tabii ki altına sıçtı. Deyim yerindeyse. Biz de böyle korkusuz cengaver takıldık. İşte ondan sonra elindeki hikaye şu an adamlar adına iş yapıyoruz. Televizyon arıyoruz. Gel buraya gel.
Get out of there, you're fucking dead.
Evet.
I don't got insurance. Are you carrying a shipment of T Vs? I ain't got nothing.
Evet, burada bir şey yok.
Run.
Şimdi diğer arabaya bakalım. O nerede? Şunu markerlayabiliyor muyuz ya? Evet, markerlayabiliyormuşuz. Tamamdır. Hop, şöyle şey yapalım. Şimdi sen buradan sağa. Ben kesin oradan düz giderdim. Sonra iki saat arabayı arardım anasını satayım. Ya arkadaş, bir polis arabasının süspansiyonları niye böyle olur? Hadi hadi. Hızlan hızlan hızlan. Canım benim hadi. Hayır, bir dakika, o araba burada farklı bir yere gidiyor galiba. Ha, burada. Çok güzel. Ha, gördüm. Gel buraya gel şerefsiz herif gel. Ulan arkadaş bildiğin dönemiyor. Ha. Gel bakalım. Sanırım aradığımız mutluluk artık buradadır yani.
Making a mistake. We're paying protection money to Kenny Petrovic.
Open up the bed. You got any flat screens?
You're gonna be sorry. Wrong move, asshole. Ah, ah, ah! Ain't gonna break me up.
Arkadaşım senin olayın ne? İyi döndük ha. Vallahi ben bile kendimden şey yaptım. Ha yavşağa bak, bize ateş etmeye çalışıyor. Terbiyesiz herif. Sen kimsin lan? Şu vanı da kaçıralım da. Arkadaş ne biçim koşuyorsunuz siz ya? Kolay oldu ya. Ben daha zor bir şey bekliyordum. Bu G T A dördün görevleri kolay mı? Hani burada oynayıp bitirenler varsa eminim şu an bana bir yerlerle gülüyorlardır da. Gerizekalı bir görevi bile yapmayı anca beceriyor diye. Ama öğreniyoruz işte arkadaşlar, ne yapalım hani. Profesyonel oyuncu öyle çat diye olmuyor. Siz de çok iyi biliyorsunuz. Ay ay ulan anasını satayım. Bu araba görevleri beni öldürecek. Şehirde A noktasından B noktasına. Bize niye masa başı iş vermediklerini şimdi anlıyorum. Masa başı iş verseler. Ha yani. Hop bir girdim valla. Oh girdim. Çık bakayım. Görev bitti mi şimdi? Oh harbiden görev bitti. Şimdi kendime güzel bir araba bulayım da size ben de güzel bir bitiriş yapayım. Bu adam ne yaptı öyle ya? Dimitri arıyoruz şu anda. Hah, jip buldum.
I've left the van where you say. How's Roman?
It's okay. A little scuffed, but okay. You did good.
Bu arada tabii bizim kuzen biraz ötek olduğu için adam orada onu biraz hırpalamıştı.
Yeah, I don't need someone like you.
O yüzden yaralıydı.
Don't make it hurt you.
Gel gel. Sadece şey izleyicilerime bitiriş yapacağım, o kadar. Korkulacak bir şey yok. Şimdi şöyle şuradan giresim var. Şuraya girmek istiyorum izninizle. Allah burası nasıl bir yolmuş lan böyle. Keşke buraya girmeseydim anasını satayım. Abi girdiğim yola bakar mısın? Bildiğin evsizlerin yuvasına girdik. Neyse çıkarız. Hatta çıkmalıyım da. Böyle çıkmayacağım. Şuradan şöyle gideyim. Roman seninle uğraşamayacağım şimdi. Evet bence uçmak için gayet güzel bir yer buldum. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da. Bir sonraki videoda, hatta şöyle atlayayım da arabadan. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Oyunsuz kalmayın mı diyeyim artık, ne diyeyim. Kendinize Allah. Adamın üstüne uçtum lan ben. Evet. Görüşürüz. Şu şeyi kullanmak istiyorum ben. Uu, güzelmiş. Öldü mü herif? Harbiden öldü. Evet, polis de peşimde şu aralar. Neyse. Hadi görüşürüz, kendinize iyi bakın.